Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmenizi, daha abone olmadıysanız da abone olmanızı hepinizden rica ediyorum. Bugün Hint tavuğumuzun altına yirmi sekiz gün önce koymuş olduğumuz beş tavuğu yumurtalarının çıkış günüydü. Ee, ben de bu amaçlı kontrole geldim. Ee, güzel bir sürprizle de karşılaştım ve size detaylarını da kısa kısa anlatacağım. Şöyle bir açalım. Kalk bakalım kuzucuk. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ilk beç yavrumuz iki bin yirmi senesinin dünyaya gelmiştir. Erken bir yavru. Ee, bir tanesi de kırmış yumurtayı. Burada beç e, tavukları ve e, normal tavuk yumurtaları birlikte. beş tavukları e, on beşinci güne geldikten sonra bunun altına yedi tane de tavuk yumurtası koymuştum. Aynı anda çıkmasını bekliyordum ama <laughs> maalesef bir tanesi erken davranmış, aceleci. E, benim gibi e, o da dünyaya gelmiş. Bakalım bundan sonraki süreçte çıkışlar nasıl olacak? E, devamını biraz e, şöyle bir üç beş saat sonra bir daha çekeceğiz. Daha sonra bir daha çekeceğiz şey derken tüm çıkışları hep birlikte aynı anda yaşayacağız dostlar. Bakalım devamı nasıl olacak? Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Ee, bir önceki videoyu bundan dört saat önce çekmiştim. Şimdi akşam oldu, bir kontrole geldim. Bakalım kaç tane civcivimiz şu anda çıkım sağladı. Onu görmek istiyorum. Belki de çıkmamış da olabilir. Ama en azından çıkış aşamasında olacakları bir kontrol etmek istiyorum müsaadenizle. Kuzu, bir dakika bekle bakalım. Evet, harika. Dostlar şöyle yakından tam nette gözükmüyor ama bir tane daha civcivimiz çıkmış. Bu bir beç, bir de normal civciv çıkmış, siyah. Harika. Bir tane şurada da kırmış olan var. Neyse bakalım arkadaşlar. Devam ediyor süreç. Hepsinin sürecini sizlerle paylaşacağım. Ee, Kanatlılar Alemi Samsun kanalı olarak hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sabah görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkürler anne. Çok tatlısın sen ya. Arkadaşlar günaydın. Bakalım annemiz dün geceden sonra kaç tane daha yavrusu çıkmış? Durum nedir? Olumsuz bir durum var mıdır, yok mudur? Onu hep birlikte kontrol edelim. Sinirli anne, bir yol ver bakayım azıcık bana. Of, aferin kızıma benim. Neler olmuş burada sabaha kadar. Tamam tamam, sakin sakin sakin. Sakin kız. Tamam. Arkadaşlar biraz huzursuz oldu.
Ama şöyle bakacak olursak dostlar, bir, iki, üç, dört, beş tane beç yavrusu, dördü kesin çıkmış beç, beş tane, üç tane de civcivimiz dünyaya gelmiş. Yumurtayı kıranlar da var. Şu anda hala çıkım devam ediyor dostlar. Bakalım üç dört saat sonra durum ne olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar yeniden herkese merhaba. Ee, bu dördüncü bakışımız olacak e, tavuğumuzun altına. Bakalım şu anda kaç tane yavru çıkmış ve çıkmaya devam edenler var mı? Şöyle hep birlikte bir bakalım. Aman Allah'ım, kimler var kimler. Hoş geldiniz dünyaya. Hoş geldiniz dünyaya. Çok tatlısınız sizler. Hepiniz çok tatlısınız. Evet, bir, iki, üç, dört tane civciv gözüküyor. üç siyah. bir, iki, üç, dört, beş, altı civarı da beç gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi kabuğunu kırmış olan beç tavuklarının yumurtaları var. Bunlar da e, tahminime göre üç dört saate çıkacaktır. E, ben de bu çıkış anlarını yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Ya bu dünyanın en güzel mutluluğu dostlar. İşte bu. Emek ve vermiş olduğunuz emeğin sonucunu almak. Böyle bir şey. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz kuzular. Bakışlara bakın ya. Çok tatlısınız siz. Çok. Süper. Arkadaşlar üç dört saat sonra görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Arkadaşlar herkese merhaba. Tavuğumuzun çıkartma işlemlerinde çok az kaldı. Altında bir tane tavuk, iki tane de beç yumurtası var. Ee, şöyle ben beç yavrularını size yakından göstermek için çıkarttım. Annesi çünkü üstüne basıp onlara zarar vermesin diye. Şimdi onları tek tek annesinin yanına koyuyoruz. Şöyle alıyoruz. Şöyle koyuyoruz annelerinin yanına. Gelin bakalım, gelin küçükler, gelin bakalım. Harikasınız. Harikasınız. Evet, bir tane daha koyduk. Evet, şöyle bir tane daha koyuyorum. Bir de civciv koyalım annesinin yanına. Harika ya, bunlar, bu acayip güzel bir şey. Acayip, hep söylüyorum, çok güzel bir duygu. Hepinizin böyle vermiş olduğu emeklerinizin karşılığını almanız arzusu ve dileğiyle duacıyım dostlar. Onu belirteyim. Ben bugün e, emeğimi aldım, karşılığını aldım.
E, ve birçok tavuk, birçok ördek, birçok kaz, e, yatan gurkta e, canlılarım, kanatlılarım var. Hepsi de e, yavaş yavaş çıkartmaya başladıkça bunları hep söylüyorum, sizlerle paylaşmak çok keyifli. Şükürler olsun, çok büyük bir problem yaşamadan bu çıkım işini de sağlıklı bir şekilde sinirli anne tavuğumuz gerçekleştirdi. Ona sizin huzurunuzda sonsuz teşekkür ediyorum. Ee, yarın son bir kez daha e, sizinle tavuğumuzu paylaşacağım. Bakalım yarın son durum ne olacak? Tamamen kaç civciv çıkmış olacak? Diğer iki yumurta, e, beç yumurtasıyla bir tavuk yumurtası da acaba çıkabilecek mi? Onları da hep birlikte bakacağız. E, hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar herkese günaydın. Hint tavuğumuzun artık bugün son kontrolünü yapıyorum. Bakalım kaç tane yavru çıkmış. Durum nedir? Artık son paylaşımımı sizlerle yapayım. Hint tavuğumuzun bir buçuk gündür e, çıkartmış olduğu civcivleri, beç tavuklarını ve e, normal tavuk civcivlerinin çıkartılmasını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bakalım son durum neymiş kızımıza. Evet kızım. Dostlar görmüş olduğunuz gibi e, bir tane beç yumurtası çıkmamış. Artık o da hayırlısı diyoruz. Ama ben yine onu, bu civcivleri birazdan başka bir yere alacağım. Pardon, iki tane yumurta, beş tavuğun iki yumurtası çıkmamış. Onları yine bir tavuğumuzun altına koyup o tavuğumuzun altında bir gün daha bekletmeyi planlıyorum. Onlara bir şans daha vereceğim. Ama şöyle genel itibariyle bakacak olursak bir sürü yavrumuz çıkmış. Evet. Dostlar, e, güzel dilekleriniz için herkese çok teşekkür ederim şimdiden. Sağ olun, var olun. E, yeni bir civciv çıkımında sizlerle birlikte olacağız. En yakın zamanda. Kanatlılar Samsun alemi olarak, Kanatlılar Alemi Samsun kanalı olarak hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.